Selam, merhabalar. Ee, geçen hafta Veyis Sarıkaya'nın e, Hiçlik, Nothing'le ilgili e, film çekimleri vardı. Biz de kampta beraber arkadaşlarla gittik, tabii ki hocamıza eşlik ettik. E, umarım iki bin yirmi beşten sonra tüm sinemalarda olacak, İzleme şansınız olur. Mutlaka izleyin, biz de orada olacağız. Ee, şöyle, o kampta şimdi oturuyoruz, sohbet ediyoruz tabii ki. Oradaki arkadaşlardan biri dedi ki ben yanımda ilaç getiriyorum sürekli, mutlaka işte bu tarz yerlerde e, hava değişiminden hastalananlar falan oluyor dedi. Arkadaşımız da veteriner, bir şekilde insan sağlığını da el atmış durumda. Sonrasında işte masada otururken dedim ki arkadaşım dedim sen ilaçları hazırlıyorsun, sonra da kendini hasta buluyorsun, sonra da onları iyi ettim diye kendini besliyorsun dedik. Bayağı bir güldük, kahkaha attık falan. Ondan sonra şey dedi, ya görürsün sen de yorgan döşek yatacaksın, sana da vereceğim ilaçlarımı, <laughs> ben almayayım falan dedim. E, sonra bir süre sonra aslında o e, espri yaparak onun e, ateşine odun taşıdığımızı da fark ettim. Dedim ki böyle böyle espri yaparak yine hastalandırıyoruz insanları falan diye çok güzel bir farkındalık oldu. Yani sen önce kendin e, engel, hastalık ya da işte olumsuz durumları var ediyorsun. Sonra da onları çözdüm diyerek kendi egonu besliyorsun. Buralara bakmakta yarar var. E, bugün de mesela trafikte biraz hmm, normalden daha geç çıkmıştım. Ondan sonra dedim ki bu saatte geç kaldığım için e, trafik daha sıkıcı olur dedim, e, sıkışık olur dedim. Sonra dedim ki aa, ben ne olmasını istiyorsun, istiyorum ona göre kurgulayayım dedim. Ondan sonra ben hangi saatte çıkarsam çıkayım trafik benim için her zaman akar dedim. Ve gerçekten de olması gereken e, saatte geldim. İşte şunu söylemeye çalışıyorum. E, siz dışarıdaki duruma göre kendinize şekil almayın. Nasıl olmasını istiyorsanız zihninize onu alıştırın ve o şekilde zihninize eğitin. Yani burada işte sıkışıklık var, trafik var, of falan gibi o duruma adapte olmaktansa sen yeni bir gerçekliğinde neyi var etmek istiyorsun ona odaklanarak öyle niyet al. Sevgiler.